Selamünaleyküm hocam. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı cumalar. Cümlemizin Ramazanı mübarek olsun. İbadetlerimizi Rabbim inşallah kabul eder. Şu mübarek cumalar yüzü hürmetine ya Rabbim hepimizin dualarını kabul etsin Rabbim. Hocam ben senin YouTube'dan takipçinim. Verdiğin dualar, ritüelleri yapıyorum. Allah'ıma hamdolsun. Binlerce kere şükürler olsun Rabbime. Evime huzur geldi, bolluk bereket geldi. Eşimle çok tartışıyorduk, çok kavga ediyorduk. Senin verdiğin dualara, ritüellere hamdolsun haneme ışık doğdu. Kurban olduğum Rabbim senden razı olsun. Evlatlarının acısını göstermesin Rabbim. Kurban olduğum Allah'ım sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Kim ne derse desin. Allah'ım razı olsun. Cümle hepimizin Rabbim dualarını, oruçlarını, ibadetlerini kabul etsin. Videoyu sizler için çektim. Allah'ıma hamdolsun binlerce kere. Hepinizin hanelerine nur yağsın, bereket yağsın inşallah Rabbim. Allah'ıma emanet olun. Allah'ım cümlenizden razı olsun.